Bana şöyle bir soru gelse. Hocam işleme giriş için en güvenli 3 bölgeyi söyler misiniz? Birincisi likidite, ikincisi likidite, üçüncüsü de likidite derim. Herkese selamlar dostlar. 10 tane stratejiyi sizler için derledim ve kripto paralar üzerinde hangisi bana daha fazla para kazandırıyor bunun hakkında bir video çekmek istedim sizlere. Burada bahsedeceğim bütün stratejileri dostlar 5 yıldız üzerinden puanlayacağım. Eğer iyi bir strateji ise 5 yıldız, kötüyse 1 yıldız vereceğim. Bu videoda bahsedeceğim çoğu stratejinin videosunu ben sizler için bu kanalda paylaştım dostlar. Videonun açıklama kısmında sırasıyla bunları bulabilirsiniz. Son olarak sizler için hazırladığım bu videoyu beğenerek ve abone olarak destek olabilirsiniz dostlar. Şimdi normalde Forex hakkında hep videolar hazırlıyordum. Aslında anlattığım çoğu konsept kripto için de kullanılabilirdi ama kripto paralar üzerine çok fazla örnek vermiyorduk. Şimdi neden örnek vermeye başladık? Şimdi başta Bitcoin olmak üzere diğer kripto paralarda çok ciddi yükselişler gelmeye başladı. Bunun Türkçe karşılığı şu. Bitcoin'e ve kripto paralara çok fazla sayıda para girişi olmaya başladı. Para girişi de doğal olarak hacim yüksekliği demek. Hacim yüksekliği demek ise dostlar sizin kullandığınız konseptin, stratejinin çalışma oranının artması demektir. Biz zaten bu yüzden Forex'i trade diyorduk. Bakın Bitcoin geçmişte şu dönemlerde hacimsizdi. Bu kısımda senin kullandığın strateji çalışmıyordu. Sen de buralarda trade atmaktan beziyordun ve dolayısıyla sen Forex'e geçmek zorunda kalıyordun. Zaten yatırımcıysan farklı, tradersan farklı bakış açısıyla bakman lazım. Senin para girişinin çok olduğu yerde trade atman senin daha güzel sonuçlar almana neden olacaktır. Eğer sen bir yatırımcı gözüyle bakmak istiyorsan zaten şu anki fiyattan Bitcoin almanı ben sana önermem. O fırsat kaçtı neredeyse. Ama şunu söyleyebilirim. Al sat yapabileceğin trade ortamı hazırlandı. Ben de sana bu videoda burada hangi stratejileri kullanabileceğini göstereceğim. Şimdi kripto paralarda hangi stratejileri en fazla kullanıyorum bundan bahsedeyim dostlar. Bunları aynı zamanda az önce dediğim gibi puanlayacağım. Kimilerine iyi puan verirken kimilerine kötü puan vereceğim. Bu benim tamamen kendi düşüncem. Ben bir stratejiye kötü dedim diye o trade'lenemez, o asla kullanılamaz diye bir şey yok dostlar. Kimisi bunun üzerinde çok özel bir strateji oluşturmuş olabilir. Bununla geçimini sağlıyor bile olabilir. Bunlar dediğim gibi tamamen benim kendi fikrim. Bana şöyle bir soru gelse. Hocam işleme giriş için en güvenli 3 bölgeyi söyler misiniz? Birincisi likidite, ikincisi likidite, üçüncüsü de likidite derim. Çünkü dostlar fiyat genelde bir likidite aldığı zaman orada çok güçlü yükselişler görebiliyoruz. Mesela burada kırmızı çizgiyle gösterdiğim likidite bölgesini aldıktan sonra çok güçlü bir yükseliş yapmış. Fiyat yükseliyor, geliyor burada farklı bir likidite alıyor, tekrardan yükseliyor. Tamamen yükselmeden önce geliyor, farklı bir likidite alıyor, tekrardan yükselişine devam ediyor. Bakın burada bir konsolide oluyor, fiyat likidite alıyor ve tekrardan yükselişine devam ediyor. Likiditeden nasıl işleme giriş yapılır bunların her birinin videosunu çektim. Bu videoda teker teker maalesef açıklamayacağım. Merak eden dostlarımız videonun açıklama kısmında bunların linklerini paylaşacağım, bakabilirler.
Burada bir örneğimiz var. Likidite alınıyor. Bakın bir kırılım gerçekleşiyor. Kırılımda işleme giriş yapabilirsiniz ya da geri çekilmeye emir atabilirsiniz. Benim likiditeye vereceğim puan 5 üzerinden 5 yıldız dostlar. Bence mutlaka herkesin en azından grafiklerine eklemesi gereken önemli bölgelerden oluşuyor. Mutlaka ve mutlaka likidite bölgelerine grafiğinizi ekleyin. İkinci stratejim İFVG dostlar. Burada bahsedeceğim bazı stratejiler likiditenin türevi olan stratejiler. Aynı zamanda bazı stratejiler ise likidite ile beraber kullanılabilen stratejiler. O yüzden likidite her şeyin aslında temelini oluşturabiliyor. Burada IFVG'yi de sizlere anlatmıştım dostlar. Aşağıda bir likit alımı, fair value gap boşluğu ve buranın üzerine mum kapanmasıyla İFVG oluşturuyor. Bu kırmızı kutum İFVG ve fiyat IFVG'yi çok güzel bir şekilde yukarı taşıyor. Bakın yine bir İFVG örneği dostlar. Bir likit alımı var. Fair value gap boşluğu, mum kapatıyor. İFVG oluşturuyor ve buradan size işleme giriş fırsatı sunuyor. Gerçekten bu da yine işleme girişlerde, o trendlere giriş yapabileceğiniz yerlerde aramanız gereken bir strateji. Ve benim de bu stratejiye puanım 5 üzerinden 5 dostlar. Üçüncüsü mum formasyonu dostlar. Özet geçmek gerekirse işlem kaçırma şansın yok. Bakıyorsun bazen coin'e %50 artmış. Diyorsun ki bu kaçtı, bu artık gelmez, geri çekilme vermeyecek, ben bu fırsatı nasıl değerlendiremedim diye. Ama mum formasyonlarını biliyorsan böyle bir derdin yok. Çünkü işlemin ortasından giriş yapabiliyorsun. Ya da farklı bir örnek vereyim. Diyelim grafikte önemli bir bölge belirlediniz. Diyelim ki order block bölgesi olsun, likidite olsun, fark etmez. Fiyat bazen bu bölgeye yeterince geri çekilme yapmadan direkt yukarı doğru gidebiliyor. Sen burada yine diyorsun ki işlem kaçtı. İşlem kaçmıyor. Mum formasyonları biliyorsan işlemin, yani grafiğin ortasından işlemlere dahil olabiliyorsun ve defalarca oluşabiliyor. Bu grafikte coin 0.65 noktalarından 1.68'e kadar çıkıyor ve burada birçok mum formasyonu oluşuyor. Bunları maviyle gösterdim ve bir tanesi hariç bütün formasyonlar çalışıyor dostlar. Mum formasyonları benim kendi ücretli eğitimde anlattığım bir strateji dostlar. Burada o eğitimi alan öğrencilerimiz varsa buradaki çalışan birçok mum formasyonunu görecektir. Tabi insanlar mum formasyonu deyince yıldız, çekiç, engulf gibi şeyler düşünüyor. Ben bunları kullanmıyorum. Benim kendi keşfettiğim bile mum formasyonu var dostlar. Bu stratejinin işleme giriş avantajı ve sürekli oluşmasından dolayı 5 üzerinden 5 veriyorum. 4 Asia Killzone dostlar, bu Forex tarafında etkili çalışan lakin kripto para tarafında etkili çalışmayan bir konsept. Hatırlayın, Asia Killzone yani siyah kutunun üst ve alt bölgesi birer likiditeydi. Burada mesela çalışmış olması bence tamamen bir şans. Kimileri killzone'ları kripto tarafında da kullanıyor lakin ben bunları kripto tarafında kullanmayı tercih etmiyorum. Kullananlara da saygı duyuyorum. Benim bu stratejiye kripto paralar üzerinde 5 üzerinden 1 yıldız dostlar. 5 Order Block. Dostlar, ben Order Block ile ilgili bir video çektim ve bu kanalda en çok izlenen video o. Eğer ki Order Block düzgün bir şekilde oluşursa güzel çalışıyor. Ama şöyle bir şey var. Ben likidite konseptini order block'a nazaran çok daha fazla kullanmayı tercih ediyorum. Order block'lar da gerçekten güzel işleme giriş fırsatları sunuyor ve güzel yükselişler sağlatabiliyor.
Lakin likiditeyi daha çok sevdiğimden dolayı 5 üzerinden 4 vereceğim. 6. Fair Value Gap. Ne zaman kullanacağınızı bilirsiniz dostlar, çok etkili olabiliyor ama yanlış yerde kullanırsanız ise sizi çok fazla stop edebilir. Özellikle Fair Value Gap'leri çok güçlü yükselişlerde veya çok güçlü düşüşlerde kullanabilirsiniz. Örneğin burada çok güçlü bir yükseliş var. Fair Value Gap boşluğum var. Hemen Fair Value Gap'i alıp fiyat yükselişe devam ediyor. Fair Value Gap boşluğum var. Fiyat alıyor. Burada sizi stop ediyor. Fair Value Gap boşluğum var. Fiyat alıyor. Yükseliyor. Bakın Fair Value Gap boşluğu, fiyat bunu alıp yükselişine devam ediyor. Genelde güçlü yükselişlerde fiyat çok fazla geri çekilme vermez. Geri çekilmelerini Fair Value Gap'lerine yapar dostlar. Bunları unutmayın. Bakın burada da bir örnek var. Genel olarak nerede kullanacağınızı bilirseniz etkili. Eğer ki bu tarz yükseliş ve düşüşlerde kullanırsanız 5 üzerinden 4 yıldız veririm. Ama şu solda örnek verdiğim gibi konsolide yatay grafiklerde kullanmaya çalışırsanız güzel sonuç vermeyecektir. Eğer buralarda kullanırsanız 5 üzerinden 1 verirdim ama nerede kullanacağınızı bilirseniz çok efektif olacak. 7 Supply Demand dostlar, destek direnç diye de geçiyor. Bunu kullanan çok fazla kişi var. Genelde insanlar teknik analize vesaire başladığı zaman Supply Demand'ı çok fazla önemsiyorlar. Ama ben Supply Demand kullanmayı tercih etmiyorum. Kullananlara saygı duyuyorum. Neden kullanmadığımı Supply Demand videomda anlatmıştım. Çünkü genelde Supply Demand bölgeleri bir order block bölgesine denk geliyor dostlar. Bu yüzden kullanmayı tercih etmiyorum. Elbette ben tercih etmediğim için siz kullanamazsınız diye bir kural yok. Siz kullanabilirsiniz. Ben buna 5 üzerinden 2 vereceğim dostlar. 8 Fibonacci. Biliyorsunuz Fibonacci de çok popüler teknik analizde. OT bölgelerinden genelde işleme giriş aranıyor. Fibonacci ile ilgili bir videom yok. Gelecek süreçte bir videosunu çekmeyi düşünüyorum dostlar. Ama ben Fibonacci ile işleme giriş yapmayı tercih etmiyorum dostlar. Tıpkı Supply Demand bölgesinde olduğu gibi Fibonacci için de benim belli başlı sebeplerim var kendimce. Supply Demand için demiştim ki fiyat genelde order block bölgesine geliyor. O yüzden kullanmayı tercih etmiyorum. Fibonacci bölgesinde de benzer şeyler var dostlar. OT bölgeleri, bir bakın grafiğe, benzer farklı bölgelere de denk geliyor olabilir. Bu yüzden kullanmayı tercih etmiyorum. Bunun detaylı bir videosunu ilerleyen süreçte sizler için çekeceğim. Benim bu stratejiye 5 üzerinden puanım 2 dostlar. 9 Sharp Turn dostlar, yine likiditeye dayalı bir strateji. Bunun genellikle konsolide yani yatay grafiklerde çok daha güzel çalıştığından bahsetmiştik. Genelde böyle yükselişlerde ya da düşüşlerde çok fazla bu fırsat sunmuyordu. Ama yatay grafiklerde oldukça kullanılabilirdi. Bu stratejideki tek pürüz bazen RR oranlarının çok düşük olması. Genelde iyi bir strateji ama RR oranları düştüğü için ise ben buna 5 üzerinden 3 puan vereceğim. 10. strateji ise dostlar indikatörlere bağlı olan stratejiler. Elbette çok fazla indikatör var. Her birini inceleyemeyiz. Ama ben de çoğunuzun trade hayatı ilk başladığından itibaren o ilk günlerde indikatörlerle tanışma serüveninizi ben de yaşadım dostlar. Ben de bu yollardan geçtim ve sizleri anlıyorum.
Şimdi indikatörler dostlar tek başına kullanılması trade atmak için yeterli değildir. İndikatörlerin temel amacı dostlar grafiği yorumlarken sizlere yardımcı olmasıdır. Sizlere bir ek onay oluşturmasıdır. Tek başına trade atmaya uygun değillerdir. Eğer tek başına indikatöre bakarak trade atarsanız çoğu zaman yanılırsınız. Belki bir yatırımcısınız, kriptoda işte uzun vadeli coin alacaksınız ya da hisse alacaksınız. Size fiyatın ucuzluğu ya da pahalılığı hakkında yorum sağlayabilir. Ama dediğim gibi tek başına yeterli olmayacaktır. Aynı zamanda burada bir tuzak da var dostlar. Bazı indikatörler al sat sinyali oluşturuyor. Grafiğin geçmişine baktığınız zaman çok tepeden, dipten size alım satım sinyalleri gösteriyor. Ama bilin ki bazı indikatörler geçmişte bilerek oralara sinyal koyuyor. Güncel grafikte bir sinyal koyduğu zaman bir süre sonra o sinyalin yerini değiştiğini görebiliyorsunuz dostlar. Bu yüzden bazı indikatörlerde hile var. Dolayısıyla ne kullanıyorsanız kullanın. Burada anlattığım bütün stratejiler, bütün indikatörler vesaire her ne varsa ya da benim dışında başka birinden öğrendiğiniz bir strateji, bir indikatör, bir farklı bir şey varsa dostlar bunu güncel grafiklerde, bakın grafiğin geçmişinde değil, güncel bugünün grafiğinde bir deneyin. Para kullanmadan deneyin. Baktınız güzel çalışıyor, sizin içinize rahatlatıyor, güven veriyor. Onu o zaman kullanabilirsiniz dostlar. Şunu unutmayın, bir şeyin geçmişte güzel çalışıyor olması gelecekte de güzel çalışacağını göstermez. Ve bu hileleri en çok dediğim gibi indikatörlerden yapıyorlar dostlar. Benim indikatörlere puanım 5 üzerinden 1 dostlar. Çünkü dediğim gibi tek başına trade atmak için yeterli değil. Kullandığın stratejiyle beraber kullanabilir misin? Evet, ek onay olması için kullanabilirsin. Ama tek başına yeterli olmayacaktır. Senin temel bir stratejinin olması gerekiyor. Sadece indikatöre bakarak bir karar veremezsin. Umarım bu video sizlere faydalı olmuştur dostlar. En çok fayda sağladığım, en çok para kazandığım, özellikle en çok başarı oranına sahip olduğum konseptleri dostlar 5 yıldız olarak göstermeye çalıştım. Umarım sizler için faydalı olmuştur.